Evet, ikinci dersteyiz. Kartezyen çarpımı ne demek olduğu üzerine konuşacağız. A çarpı B ne demek? Eleman sayısı nasıl bulunur? Bunu anlatacağız. Ki hangi eleman nereden alınır? Onu konuşacağız. Bu kısım önemli. Hazırsanız başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Esas konunun ismini, ismini veren konuya geldik. Kartezyen çarpımı burada anlatacağız. Şekli biraz şey ama çok karmaşık bir konu değil aslında. A ve B boş kümeden farklı kümeler olmak üzere birinci bileşeni A kümesinden, ikinci bileşeni B kümesinden alınarak oluşturulan tüm sıralı ikililerin kümesine biz sıralı ikililerin kümesini bulacağız. Şimdi A kartezyen çarpımı B kümesi deniyor ve A çarpı B diye gösteriliyor. İlk elemanı A'dan, ikinci elemanı B'den alacaksınız. A'nın her elemanı B'nin başka elemanlarını tek tek götüreceksiniz. Burada A kartezyen çarpımı B kümesi şöyle tanımlanır. X Y'den oluşuyor. X A'dan, Y'yi de B'den alacaksınız. Şimdi burada var biraz özelliğimiz. Şunlara dikkat. En önemli özelliklere bakalım. Bunu çok kullanacağız. Kartezyen çarpımı eleman sayısı A kümesi eleman sayısı ile B kümesi eleman sayısının çarpımına eşit. Cümlemi tekrarlıyorum. Bak bir de şuradan atayım Serkan. Kartezyen çarpımı eleman sayısı A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısının çarpımına eşit. Anlaşıldı mı? Bu önemli. Bunu kullanacağız. Ee, A kartezyen çarpımı B aynı zamanda B kartezyen çarpı A'ya eşit. A kartezyen çarpımı A, A çarpı A'dan A'nın karesine eşit. üç tane olursa küpüne eşit. Orada problemimiz yok. Sola geç, sağa geçtik. Buradaki özelliklere dikkat edelim. A kartezyen çarpımı B birleşim C. Bunu dağıtabiliyoruz. A, B, pardon. Sarıya alalım. A ile B birleşim, A ile C'nin eleman sayısının birleşimi olabilir. Bu dağılma özelliğimiz var yani. Kesişimde de var, farklı da var. Bak, birleşimde dağılma özelliği var. Kesişim farklı. Zaten kümelerde üç tane eleman çok önemli. Fark, birleşim, kesişim. En önemli bu üçünü kullanacağız. Yani yıllardır bunlardan soru geliyor. Başlayalım. A kartezyen çarpı B'yi vermiş. Demiş ki A kümesi hangisidir? Şimdi ilk elemanlar A'nın elemanı, ikinci elemanlar B'nindi. O zaman A kümesinin elemanları için A kümesi eşittir diyeyim. Şöyle küme çizelim. bir var, virgül evet, iki var. Virgül bir de kaç var? üç var. Doğru mu? bir, iki, üç A kümesinin neleridir diyoruz o zaman? Elemanlardır diyoruz. Cevabımız ne gelecek? Yani Bursa gelmiş olacak. B kümesinin elemanı ne? iki. Sadece iki var, görüyor musunuz orada? Başka bir şey yok. İkinci sorudayız. A'yı B'yi vermiş. Hangisi B kartezyen çarpımı A kümesinin elemanıdır demiş. Şimdi B'miz kaç? üç, dört, beş. Onu şöyle bir yazayım isterseniz. B'miz üç, dört ve beşten oluşuyor. Şöyle. Peki A'mız kaç? A'mız da bir ve ikiden oluşuyor. Şöyle. Bize B kartezyen çarpımı A'yı sorduğu için B'den başlıyoruz. Yani B, ilk, ilk eleman B'den olacak. O zaman üç ile bir. Mesela bu bir elemanı kümenin. Evet, devam. Virgül koyalım şöyle. üç ile iki şöyle. Devam edelim. dört ile bir. dört, bir. Evet. dört, iki.
Devam ediyoruz. beş bir. Evet, beş iki. Şöyle. Tamam, ne sormuştu? Hangisi B kartezyen A'nın elemanlarına? Bulduk biz elemanları. Tek tek yazdım ben, görmeniz açısından yazıyorum. Çabuk da görürseniz sıkıntı yok. Kim var? bir üç var. bir üç küp elemanı değil. iki dört var değil. dört iki elemanı bak şu. Gördük mü? Cevap ne geldi o zaman? C şıkkı gelmiş oldu. Bu elemanı değil. beş üç iki beş elemanı değil, bilginiz olsun. Belki iki beş atıyorum. B A kartezyen çarpımı B'nin elemanıdır. Bize B kartezyen çarpımı A'nın elemanı soruluyor. Dikkatli olun. A kümesini vermişiz. bir iki üç dörtten oluşuyor. Üçüncü sorudayız. X kümesi. Şuna dikkat edelim. Mutlak değer X B kümesi için konuşuyorum. Küçüktür dört. X'lerde tam sayı. Bakın bu, bunun çözüm kümesi nasıl yapıyordu mutlak değerde? Eksi dört ile evet X sayısı kaç arasındaydı? dört arasında olmak zorunda. Kim var peki burada arkadaşlar? Eksi üç var. Evet, eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. bir var. iki var ve üç var. O zaman bizim B kümemizin eleman sayısı ne oluyor? Yani S B ne oldu S B? S B'miz kaç çıkıyor? yedi çıkıyor. Bizim S A'mız da belli. O da kaç? dört. Burada S A'mız dört elemanlı. Doğru mu? Evet. Olmaz dedim, oldu ya. Heh, dört elemanlı. Bize A çarpı B'yi sormuş. Yani A kartezyen çarpı B'yi sormuş. A dört elemanlıydı. B de yedi elemanlıydı. O zaman dört de getirip yediyi çarparsam cevap kaç gelecek yani? yirmi sekiz gelmiş olacak. Cevabımız ne çıkar arkadaşlar? beş çıkar diyoruz. Kümelerde böyle ekstra konulardan bazen sorular çıkabiliyor yani dikkatli olun. Mesela burada mutlak değer yorumlamamız lazım. Dördüncü soruya devam ediyoruz. A kartezyen çarpımı B bir falan filan. A birleşim C kümesi hangisidir diye sormuş. Şimdi A kümesini bulalım biz isterseniz önce. Şöyle pardon. A kümesinin eleman, elemanlarını bulalım şimdi. A kümesi eşittir diye başlayayım. Bize A çarpı B'yi vermiş zaten. İlk elemanlar A'nın elemanı bir ve iki. Başka eleman yok orada bir iki dışında. İki tane bir yazılmaz. Aynı rakam veya aynı harf bir küme iki defa yazılmaz. Tekrarlayayım bu cümlemi. Peki C kümesi için konuşalım. Bir de bize B kartezyen çarpı C'yi vermiş. İkinci elemanlar C'nin. üç ile beş var. Başka da yok. Sonra bize A birleşim C kümesi nedir diye sormuş. O zaman A ile C'yi birleştirir isek şöyle eşittir diyorum. A bir iki, evet C de üç beştir. Şöyle yaparsak işimizi görür. Ne demiş? Kümesi hangisidir diye sormuş. bir, iki, üç, beş nerede var cevap? D şıkkında var diyoruz. Cevabımız D şıkkıymış. Evet, kartezyen çarpımı tanımladık. Olayı, olayı anlattık. Şimdi burada aralıklarla alakalı bir bölüm var üçüncü bölümde. Grafiği var bu kartezyen çarpımın. Oradan da soru gelebilir. Dikkatli olalım. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi sizin pekiştirme testini çözün. Sonra yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.